Aynı düşünce kafanda tekrar tekrar dönüp duruyor mu? Belki de bu O K B'nin senin için oynadığı bir oyun. En sık görülen beş O K B belirtisi. bir. Kontrol obsesyonları. Acaba doğalgazı kapattım mı? Acaba ütünün fişini çektim mi? Kapıyı kilitledim mi? iki. Kirlenme obsesyonları. Acaba ellerim yeterince temiz mi? Acaba mikrop bulaştı mı? üç. Zarar verme obsesyonları. Acaba bilmeyerek birisine zarar verdim mi? Verir miyim? dört. Dini obsesyonlar. Acaba küfür mü ettim? Acaba günah mı işledim? Acaba küfre mi girdim? beş. Simetri takıntısı. Bu iki şey eşit değil. Tam düzgün durmuyorlar. Birazcık daha düzeltmeliyim. Tam eşit olmalılar. Bu beş obsesyon tipi en sık gördüğümüz obsesyon tipleri. Ve bu düşünceler sen istemesen de gelir ve kafanda dönüp durur. O K B, zihnin sürekli uyarı vermesi gibidir. Ama bu uyarılar çoğunlukla gerçek değildir. Bu obsesyonlarla yaşayan milyonlarca insan var. Bir sonraki sefer bu düşünceler obsesyon mu yoksa normal düşünceler mi onu konuşacağız.